Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapma yarışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Önceki bölümde buna haber vermiştim. Bugün yanımda arkadaşlar Emre var. Merhaba. Arkadaşlar bugün yanımda Emre var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane böyle arkadaşlar e, haksızlık olmasın diye böyle bir yer var. Buraya basacağız arkadaşlar. Bastıktan sonra mesela bana Türkiye mi çıktı? Türkiye evi yapacağım. Mesela Azerbaycan ev çıktıysa da Azerbaycan evi yapacağım arkadaşlar. Böylelikle e, oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ki böyle videonun devam gelsin. Öyle değil mi? Aynen kardeşim öyle. Evet arkadaşlar, o zaman hızlı bir şekilde kim bassın? Ya kardeşim sen bas. Ee, tamam arkadaşlar, o zaman ilk öncelikle ben basıyorum. Bastım. Bana Türkiye çıktı kardeşim. Aa, o zaman ben de Azerbaycan ev yapıyordum. İkisi de çok güzel değil mi? Evet evet, ikisi de çok güzel. O zaman sen Azerbaycan yap, ben de Türkiye yapıyorum. Dur şöyle şunu da e, envanterimize atalım ve evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuza başladık. Tamam iyi arkadaşlar, şundan bir tane alalım. Ve evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, ben şöyle yapmaya da başlayalım. Birbirimizle muhatap olmak yok arkadaşlar. Yani birbirimizin zamanını almak yok. Yoksa diskalifiye oluruz. Ben böyle arkadaşlar başladım gördüğünüz gibi. Dur şurayı da yapayım hemen. Ve arkadaşlar şimdi ben de size göstereyim nasıl bir şey yapacağımı. Ee, ama arkadaşlar şimdi bana öncelikle bunlar için blok lazım. Evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi bir dakika, şurayı bir saymam lazım benim. bir, iki, üç. Evet şuradan şöyle şurası olması lazım. Tamam. Arkadaşlar şuradan evimizi yapmaya başlayalım. Böyle arkadaşlar ben böyle bir zemini, zeminini yapayım hemen. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Çok önemli bir şey söylemem lazım. Siz böyle rahat rahat izliyorsunuz ama bu videonun kamera arkası gerçekten çok uzun sürüyor. O yüzden bu videoyu like atın ne olur ya. Hiç like atmıyorsunuz arkadaşlar ya. Arkadaşlar ne olur like atın ya. Ağlamıyorum. Gözüme birazcık abone ol tuşu kaçtı da. Neyse arkadaşlar siz ben dediklerimi yapın olur mu? O zaman videoya geçelim. Bence ben daha güzel yapacağım arkadaşlar. Bu arada iki ülkenin de şeyini kapıştırmıyoruz. Çünkü ikisi de kardeştir. O yüzden yani yarışma değil. Yani bu sadece bir yarışma, bu sadece bir oyun. Bilmiyorum Ahmet nasıl yapacak ama ben benim kendi tarzımda yapmayı düşünüyordum. Tak, çok daha güzel yapacağım ben bence Ahmet'ten. Şöyle ben şöyle şurayı da bir yapayım. Şöyle e, iki, iki blok çıkacağız.
Şimdi şurayı da bir çıkalım. Şurayı da çık. Şurayı da çıkalım. Şöyle arkadaşlar ben bir temelini atayım. Attım bile. Şöyle şurayı da kapatalım. Evet, şimdi ise kırmızı rengin yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bitirdim arkadaşlar. Şöyle üstünü falan hepsini kapattım. Şimdi ise falan tasarlamaya geçeceğiz. Şöyle arkadaşlar kapı açacağım da ben ona. Şöyle evet şunu alalım. Buradan da bir tane arkadaşlar cam alacağız. Daha cam var mı? Şöyle açalım. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya data thing. Ee, şuradan da wooden door. Wooden door. Şöyle yapalım. Şuraya geçelim hemen. Şunu şöyle bırakalım. Şöyle şurayı da bırakalım. Şu glass'ı da şuraya al abi. Create door'da şurayı yapalım. Bence Emre de buraya yapar. Çünkü en klasik yer ya. Şuraya bayrak yapmaya çalışacağız ya. O yüzden en klasik yer burası bence. Şimdi bunun içerisini tasarlayacağız. Ama arkadaşlar e, şimdi bize hemen başka şeyler de lazım. Ben hemen bunun bir içini tasarlayayım. E, şuraya hemen şuradan hemen şöyle yapalım. Hayır şu değil. Evet şu. Buradan da gelelim. Hangisini seçelim? Buradan da wooden door normal bir kapı olsun. Buradan da hemen bir create door diyelim. Aa, niye alamıyorduk? Aha, aldık. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya yerleştireceğiz. Bu arada ben Emre gördüğünüz gibi şöyle. Bu arada arkadaşlar e, Ahmet söyledim bilmiyorum ama hedefimiz bunları kapıştırmak değil arkadaşlar yani. Yok bakın bendeki ay yıldız var. Onunkine baksam mı acaba yok. Buradan gözüküyor. O da benim gibi kapı koymuş. Şimdi içerisini ben böyle yaptım bile arkadaşlar. Ben şimdi iç düzenlemeye geçeceğim. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ben burayı düzenleyeceğim. Arkadaşlar ben bu kapının yerini değiştirmek istiyorum. Ee, yani şurayı şöyle yapalım. Evet. Evet. Böyle iyi. Umarım Emre yukarıdan falan bak kopya çekmiyordur. Bu arada arkadaşlar ay yıldızı koydum. Şöyle ay yıldız çok güzel. İki bayrağı da çok güzel yakışan ay yıldız. Şimdi arkadaşlar içeriği ışıklandırmamız lazımdı. Ee, ben az önceden beri bakıyorum ama güzel bir ışıklandırma bulamadığım için ben de şunu kullanacağım arkadaşlar. Evet, ilk bir tanecik bile yetti. Şimdi arkadaşlar ben bu içerisini düzenlemek istiyorum. O zaman ilk öncelikle şöyle bir tane televizyon alacağım. Televizyon evimize yakışır bir renkte olsun. Ee, şimdi bir tane de koltuk alalım. Koltuk, ben direkt böyle çift bir koltuk alacağım. Tabii ki kırmızı renkli. Umarım Emre de bitiriyordur evini. Yoksa bayağı bir Emre'yi bekleyecek demek. Bekleyeceğiz bu demek oluyor. Arkadaşlar e, bence bu değil de bir tane daha e, Evet, ama red bed yazalım. Evet, en güzel yataklar burada. Rabi'den setler almamız lazım. Arkadaşlar ben burayı da yaptım. Şurayı da küçük bir mutfak yapacaktım ama yapmayacağım. Yani bu otel odası gibi bir şey olsun arkadaşlar. Yani mutfak yapamayacağım. Şimdi gideceğim. E, Emre'yi çağıracağım. İnşallah o da evini bitirmiştir. Ha, arkadaşlar laptopumuzu da buraya koyduk. Ve arkadaşlar ben hemen size evimizi göstereyim. Bakın burada bir tane laptop var yatağımın üstünde. Mavi bir yatak. Yani e, şöyle renklerde mavi, kırmızı, yeşil. Bakın burada da böyle şeyler var. Burada mavi diamond, kırmızı ruby ve e, yeşil de emerald, yani zümrütümüz var. Burada da televizyonumuz var. Siyah yaptım burayı çünkü başka renkler uyumlu değildi. Burada da mavi, e, kırmızı, yeşilin yeşili var burada da. E, o zaman hemen Ahmet çağırabiliriz. Ahmet benim kazı getirebilirsin. Tamam o zaman hemen açalım orayı. Tamam Ahmet aç. Ha tamam benimki de bitti, geliyorum. Şöyle açmış mısın? Açmışsın da oha. Ya Emre döktürmüşsün karşım. Baksana ne kadar güzel olmuş Azerbaycan evi. Ya aynen seninki de çok güzel olmuş. Evet benimki de çok güzel oldu. Seninki de çok güzel oldu. Gerçekten de yani ikimiz de döktürmüşüz. Aa yağmur başladı. Şurayı hemen bir kapatalım. Çok teşekkür ederim. Evet ben senin evin için gezeyim. Bakalım neler varmış arkadaşlar evinde. Son olarak da evi gösteririz. O, o yünden bir yat şey. E, neydi lan bunun ismi? Ne işte ismi neyse o. Arkadaşlar şurada da oha paraları var. Bak oha bende bunlardan yok ama. Ama bakın yani evin yani bakın arkadaşlar evin renklerinde böyle bir şey de var. Evet burası da çok iyi. Burada da laptop falan var. Evet arkadaşlar ben evi çok beğendim. Ee, aa, akşam oluyor zaten. Hemen evleri de göstereyim. Sen benim eve baktın mı? Evet kardeşim seninki de çok güzel olmuş. Evet son defa kendi evimde ben göstereyim. Arkadaşlar bakın böyle şurada benim setlerim var. Ee, burada da böyle full kırmızı yani evim. Bakılacak başka yer kalmadı. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi ikimiz de ev yaptık. Kesinlikle kapıştırmak değil amacımız. O yüzden de e, yanlış anlamayın. Gördüğünüz gibi ikimiz de yaptık. Güzel güzel. Evet ya kapıştırmayın yorumlarda. Evet arkadaşlar o zamanlık o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hoşçakalın ve bay bay.